Merhaba arkadaşlar, bugün Truck Simulator oynuyoruz hileli. Evet arkadaşlar, bugün size burada nasıl araba yüklenir ve oynayacağız. Hadi bakalım gösterelim. Hemen bakın şeye gideceksiniz. En başta şuradan gidebilirsiniz. DLC indir. Hemen şuradan indire basıyorsunuz. Gelip buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Biz bugün Passat alacağız. Ben de geldi. Ben de başka araba da var. İşte Audi var. Mercedes vardı. BMW vardı. Onları sattım ben. Yani yer falan kaplar diye çok yer kaplıyordu. Şimdi bugün Passat'ta gideceğiz. Sonraki videomuzda tabii şeyle gideceğiz. Mercedes'imiz. Bu Mercedes'le gideceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi geldi Passat'ımız. Kişiselleştire basıyoruz. Aksesuara geldik. Oo. Arabanın içi mükemmel. Hemen şu gözlüğümüz, telefonum, kupa. Hemen sonra hemen fan, nasıl bir fan alalım. Sallanan köpek nerede? Burada. Sallanan köpeği de alalım. Heh, bayrağımız yukarıda kaldı. Bayrağı da aldık mı oldu. Araba tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben çok ele falan gelmeyeceğim. Çünkü şarjım az. Direkt kısa bir mesafe yük alıp videoyu bitirmem lazım. Ben biraz hızlı sürüyorum. Orada bayağı kaza yapıyorum. Şu 350 kilometreyi akşamüstü bulutlu. Benim sevdiğim hava durumu bu. Şimdi çıkacağız yola. Arabanın için ben çok iyi, az önce bir shortta gördüm arkadaşlar. Çok iyi olduğunu anladım. Hemen alayım dedim ama güneş varmış. Heh, diğer arabaların sesi çünkü çok değişikti. Diğer kötü oyunlardaki gibiydi. Işığımızı açalım. Bir dahakinde çok mu geldik ya biz? Yüklendi.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle arkadaşlar. Drift atalım.
İşte hadi bakalım. Şimdi gidebiliriz. Gidiyoruz arkadaşlar şuradan.
Sola dönün.
Neyse bu Allah. Kaçırdık. Bu Audi gibi değilmiş. Ama öyleymiş. Dönelim. Anam. Ya ben neden bu kadar şaşırıyorum arkadaşlar? Ben şokum. Araba o kadar güzel ki. Heh. Hadi. Artık yola çıkabiliriz. Konsola hemen. Ay. Zaten yanda var şeyimiz.
Sağa dönün.
GPS'imiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar korna mükemmel. Tut tut. Heh, gelmiş. Arkadaşlar bakın ben çok şey aldım yiyecek. Bayağı şey aldım ben. Hepsinden 3 tane vardı da bazılarını yedim.
Sağdan çıkın.
Araç çok hızlı ya. 149 ne? Hele bir otobana çıkalım öyle uçalım.
Düz devam edin.
Hadi bakalım arkadaşlar uçacağız. Uuu. Uf. Tabi bu uçmanın da bir zararı var.
Sağdan çıkın.
Uçacaksak masrafı var. Her şeyin parası var. Allah! Ya neden vuruyor bu çok? Aslında ben iyi sürerim de araba çok hızlı ya. Ben de daha yeni yeni oynamaya başlıyorum. Pervane dönüyor oradaki. Pervane. Dönsün. Ya yeter artık ya. Yana biz geçiş yapalım. Huu. Arkadaşlar çok yavaş dönüyor direksiyon ya. Hızlı dönmesi lazım. Geldik burada duracağız. Ne tekerlek yaktım be mübarek.
Benzinliğe girse miydik ya? Boşver. Girerdik de artık yiyeceğimiz de full. Bütün parayı bitirdim. Bu yolda hız yapmayalım ya. Bu yol kötü. Yani kafaya göre yük alıyorum ya. Az kilometrelik olanları alıyorum. Arkadaşlar ama araba mükemmel. Geçtik dedim de geçmemiz yaramayacak herhalde. Ne oldu öyle ya? Arkadaşlar biraz deli sürdüm. Aa, önünde polis arabası var. Polis arabasına korna atacağım. Anam! Büyük kaza. Ya polis arabasını yakalayacağım bir birader. Ne vurdun? Hız 20 artıyor. Arkadaşlar. Hadi polis efendi ben kaçar. Arkadaşlar onun öyle olmasını oyun yapımcısı çok iyi. Ya birader ne yapıyorsun be ya? Aman. Ya dayı sen de bir dur da biz de bir geçelim. Bir önüne kıracağım. Düz yola da çıkmıyoruz ki hız yapayım da şunları atlatayım. Heh, sonunda şu otobana çıktık. Arkadaşlar artık yavaş sürsek iyi olacak. Siz varsınız diye coşturuyorum.
Ya düz yola çıkıyoruz. Araba bol. Ah be sonunda. Belki uyanırız bir sahilde dur konuşma. Uzat ellerini sadece. Her yere çarpan ben vardım ama. Yeter artık. Çok çarptık arkadaşlar ya her yere. Neyse gidelim artık yavaş. Yavaş yavaş gidelim. Hadi yavaş. İyi giriş yaptık. Anam. Yanımda biri varmış. Ben neden bunu bilmiyorum? Abi yanımda birinin olması çok kötü. Benim ne kadar berbat sürdüğümü öğrendi adam. Neyse. Ama araç uçuyor ya. Neyse gidelim. Dayı. Passat hiç kimseyi durdurmaz.
Sağdan çıkın.
Hay Passat. Ya kardeş yeter ya. Şu arabayla benim çektiğim ne bu kadar? Delireceğim. Neyse böyle daha güzel sürüyor. 90'la git derken biz 149'la gidiyoruz.
O iki otobüs arka arkaya aynı. Ana o. Arkadaşlar ekran karardı.
Sağdan çıkın.
Ya kardeşim önceden söylesene. Oy.
Sola dönün.
Ben ne tarafa gireceğimi bilmiyorum ki.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar. Bugün videomuz burada bitiyor. Değil şoför Cihat'la. Herkese görüşürüz. Bay bay.